Genç bir arkadaşımız, stajyer avukat Ali Semih Çamkerten bir soru yöneltiyor. Fikri mülkiyetin sanayinin gelişimindeki rolü ve burada da hukukçuların üstlenebileceği roller neler olabilir gibi ilginç bir soru aslında. Birinci kısmı kolay bu işin. Çünkü fikri mülkiyet korumasının altında yatan düşünce aslında sanayinin ticaret, yani ekonomideki katma değer meselesi. Bununla ilgili konuları konuşuyoruz zaten. Bu fikri mülkiyetin temel amacı. Böyle bunu ifade edebiliriz. Bu noktada sorunumuz yok. Sanayici özgün markasıyla, özgün tasarımıyla ve patentli buluşlarıyla ürününü, inovatif ürünlerini piyasaya sürdüğünde buradan katma değer alır. Bunun güvencesi hukuk. Fikri mülkiyet hukuku. Gerek Türkiye'de gerekse yabancı ülkelerde. Bu tam da sanayiciyi destekleyen, yani buluşa teşvik ya da fikri üretime teşvik burada. İkinci kısım, hukukçuların burada nasıl bir bu işe destek verebilir ve burada nasıl bir rol alabilir sorusu ilginç. Onu şöyle anlatabiliriz. Bir defa işler nasıl gidiyor? Hani olması gereken bakımından fikri mülkiyet hakları e, sanayiciyi destekliyor. İnovatif ürün yapıyorsan hukuk seni koruyor. Buna bağlı olarak da sen oradan katma değerini alıyorsun. Pratikte bu sistem çalışıyor mu? Gelişmiş olan ülkelerde belli bir ölçüde bu sorunun cevabı olumlu. Ama Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde, az gelişmişleri hiç konuşmayalım. Gelişmekte olan ülkelerde ise çok ciddi sorunlar var. İşte tam da bu noktada hukukçular devreye giriyor. Yani hukuki altyapıya ihtiyaç var burada. Bu sağlam hukuki altyapıyı kurulmadığı sürece, yani gerek bunun mevzuat, gerekse içtihat e, boyutuyla bu kurulmadığı sürece sistem çalışmaz ve sanayici buradan geri durur. Yani Ar Ge çalışmalarından, inovasyon çalışmalarından geri dururlar. Bir böyle bir sorunumuz var. İki, hukukçuların burada asıl alması gereken rollerden bir tanesi de gerek in-house çalışan avukatlar, e, gerekse freelance çalışan avukatlar, e, bunlar danışmanlık verdiği e, ya da işvereni durumundaki e, şirketlere bu noktalarda strateji geliştirmeleri gerekiyor. Yani bana sorarsanız küçük bir esnaf da dahil olmak üzere bir fikri mülkiyet politikasına ihtiyaç var şirketlerde. Bu fikri mülkiyet politikasının gelişimindeki en önemli bilgi noktası hukukçudur. Ondan sonra tabii ki işletmeciler devreye girer ve biz bu eğer bir portföy varsa bu portföyümüzü nasıl yönetebiliriz? Hem ulusal hem de uluslararası boyutuyla. E, bu yönüyle de burada işletme boyutu devreye giriyor. Hukukçu strateji geliştirecek. Yani e, diyecek ki danışmanlık yaptığı şirketine, biz Türkiye'de e, tescillemelerimizi yaptık. E, bir belli bir portföyümüz var ama yurt dışında da buna ihtiyaç var. E, işte şu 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 ülkelerde gibi. Yani orada bir takım çalışması, e, içerideki pazarlamacısından üreticisine kadar onlarla e, işbirliği yaparak bunun önünü e, hukukçunun açıyor olması lazım. Değilse el yordamıyla bu işler gidiyor. Yani hukukçu olmayan şirket içindeki takımlar el yordamıyla başkalarının haklarını ihlal edebiliyorlar. Freedom to Operate araştırmaları patentle ilgili, çünkü sanayi diyor arkadaşımız. Sanayide Freedom to Operate çalışmaları yapılmıyor. Mutlaka patent vekilleriyle işbirliği yapılması gerekiyor. Bu bir sistem ve her bir şirketin dediğim gibi bir fikri mülkiyet politikasına ihtiyaç var. Bu size'ına göre de bu takımda görev alacakların sayısı artar ya da azalır. Ama bir bakış açısına ihtiyaç olduğu kesin.